Gelivi, gelivi.
Geliyor geliyor. Televizyona çıkacak. Çabuk.
Ne yapacak? Gel anne gel.
Bu gel.
E bitirdi mi sağım işini?
Bitmiş. İki tane ineğim var zaten.
Allah Allah, getir bakayım.
Şimdi koyuyorum buraya.
Koy sütü. Bunu çiğ mi içecek?
Ay bittin yavrum, pişir içirim.
Çiğ içemez miyiz?
Hayır, çiğ içilmez.
Olmaz.
Kaç yıllık evliyiz?
bin dokuz yüz seksen birde evlendim.
bin dokuz yüz seksen birde.
Evet. Beşte.
Yani aşağı yukarı e, kırk üç.
Ee, elli sene. Hayır. kırk, kırk üç, kırk dört sene.
kırk üç yıl. İsim ne?
İbrahim Davulcu.
İbrahim Davulcu. Senin isim ne anne?
Fatma Davulcu.
Ya bir dur!
Fatma da oldu.
<laughs>
Onun ağzı yok mu? Zaten bu kötü alışkanlıkların yüzünden başımıza gelmedik kalmadı.
Doğru.
Fatma anne, aşk var mı ya?
Fatma.
He?
Benim burası kulaklarım ağır da yavrucuğum.
Ulan
Aşk var mı? Aşk!
Ha, bak.
Var mı?
Var.
Nasıl duydun aşk var mı deyince?
Hem bak onu sen bağırdın ama yavrum.
Ee, öyle mi?
<laughs> Sen çok sert bağırdın ya.
Bağırdı. A- a- annem diyor ki kulak duymuyor diyor. Öyle bağırdım ki öbür kulakta gidecekti az kalsın. Doğru mu?
Öbür kulak zaten gidici.
Değil mi? Ciddi mi diyor?
Biri gidici, biri kalıcı da.
Aşk var mı abi?
var şimdi biz aşk olmasa zaten davulcuyu almazdık.
Davulcu musun sen?
Evet, ismimizi
O da davulcu, ben de davulcu. Soy ismi
Ha, soy isimler
değiştirmedik biz.
değiştirmedim.
davulcu.
Her Pusacık koyu.
Köyümüzün adı ne? Pusacak Köyü.
Evet.
Eyvallah. Devamlı burada mı yaşıyorsun abi?
Ben şimdi buraya e, burası
Yayla mı bura?
Burası yayla yavrum.
Hı?
Gümüşhacı Köyü'nün Pusacık Köyü yaylası.
Burası yayla. İnekler içeride.
Nece?
İneklerim içeride.
Sağdığını iyice.
İyice hanım sağdı.
Sağ ol.
Eyvallah.
Aha, yavrum.
Eyvallah.
Size de ikram ederiz.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Vallahi bak hiç
Ay bittim, bir
Yarın geleceğiz.
süze, süzelim.
dakikada pişiririm yavrum.
Abi yok, şu anda olmaz. Biz şu anda hava kararmadan yaylayı bulalım, bizim durumumuzu
Heh. Şimdi şimdi
Yok yavrum,
değil.
burası
kararsa ne olacak?
He?
burası Gümüşhacı
Nerede kalacağız?
Kararsa ne olacak? Ay bittin.
misafir etmeye yerimiz var. Hiç.
Ciddi mi diyorsun?
Aha bak o koca o ev benim.
Ay bittin, bizim evimizde ki.
Oo, gelir kalırım vallahi.
Vallahi gel. Hiç kira yok.
Sobada yanıyor mu?
Kira yok.
Kira yok.
Yok kira yok.
Eyvallah.
Sobamız yanıyor, tüpümüz yanıyor yavrum.
Para da yok.
Oh! Mutlu musun bu adamdan, memnun musun?
Hayır, mutluyuk. Mutlu olmasak zaten evlenmezdik bak.
Eyvallah değerli dostlar valla. Amasya Gümüşhacıköy'de köylüler, Pusacak Köyü yaylası, insanlar mutlu.
Pusacık Köyü yaylası. Gökçukur.
Ne?
Ha.
Pusacık Köyü Gökçukur yaylası oluyor.
Gökçukur yaylası.
Evet.
Eyvallah abicim. Kaç tane ev var burada?
Burada şimdi yirmi sekiz tane çürük çarık ev var.
Hani çok da
Ama bütün evlerde ay yıldızlı bayrak var.
Ya Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını taşımaya mecburuz biz. Çünkü doğru mu?
Doğru.
Ha, başka bir şey güc, gücümüze yetmez.
Oğuz boyundan geliyoruz diyorsun.
Bayrağı gücümüzü yani yapmaya gücümüz yetmez.
Eyvallah.
Doğru mu? Doğru.
yavrum biz o bayrağın şeyinde altında duruyor bak. Ben dört tane çocuk askere gönderdim biliyor musun?
Değil mi?
O bayrak olmayaydı benim bebeklerim gidemezdi askere.
Ne mutlu sana da. Vay be. İşte Amasya'mızın, işte Gümüşhacı köyümüzün, işte Pusacak köylümüzün bayrağa karşı hassasiyeti. Doğru mu anneciğim?
Evet, evet yavrum.
Eyvallah. En son ne zaman aşkım dedin yengeme?
Her gün diyorum ya.
De bakalım bir duyalım.
Aşkım ben seviyorum seni diyorum.
Ciddi mi diyor?
Tabii ya.
De bakayım hadi.
Diyorum ya seviyorum ya.
Geri geri gidiyorum, tut beni ya.
Yok ya yıkılacağım ya.
İrtiba kaybettim burada değerli dostum.
Sütü, sütümü dökersin ya. Ya, ya, ya.
Vallahi demin diyordun ki.
Dökülsün yavrularımı yoluna, süt dökülse ne olacak?
Eyvallah diyoruz, şu güzelliğe bak.
Bak o benden biraz daha cömert.
Öyle öyle.
Benim kulaklarım ağrıyor.
Evet abi.
O kadar da şeyim yok yani. <laughs>
Eyvallah. Değerli dostlar, Pusacak köyünde. İsim neydi annem?
Fatma.
İsim neydi?
İbrahim Davulcu, Fatma Davulcu.
Evet. İbrahim Davulcu, Fatma Davulcu annemize, abimize çok çok teşekkür ediyoruz. Yolumuza.
Devam ediyor.
Devam.
Nasıl
Devam.
Yavrum
biliyorlar ya?
Tabii.
sütümüzden pişirin bak.
Allah razı olsun ya.
Vallahi bir,
Ama bak yaylada canım sıkılırsa ev bura değil mi?
bir
E, akşam
Evet, evimiz burada.
kola ikram edeyim.
burada mısınız?
Bu şenliğe gidiyoruz.
Akşam burada mısınız? Orada mı kalacaksınız?
Ben traktörle gideceğim. Orada çocuklarım yatıyor. Torunlarım var.
Nerede yatıyorlar?
Şenlikte çadır kurdum.
Çadır mı kurdunuz? Ulan donmuyorlar mı?
Hayır, torunlarım var. Ateş yakıyoruz. Ondan sonra yorgana giriyorlar, yatıyorlar.
Hayda. Sen de mi orada yatacaksın?
Ben de yatacağım bu gece.
Yatak.
Anne sen de mi oraya gideceksin?
O da yatacak, sabah geleceğim.
Evet yavrum, bari ben bir kızım var, bir gelinim var, üç torunum var.
Tabii bunlar şimdi evde yoklar ya, gelin diyorlar bize.
Yok,
Bırakılmıyor.
Neyse.
kola, kola ikram edeyim.
Ya yok istemiyorum ya.
Hadi.
O zaman yoğurt var mı?
Sen bana onu ikram etmeyi bırak. Şöyle yengemin koluna gir de şunları taşı.
Hı.
Canım benim.
Tamam, onu götürürüz.
Tamam mı? Hadi bakalım kolay gelsin.
Onlar o taşıyor zaten.
Onu, yok, onu götür, onu götürürüz.
Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin.
Ya bu
Yavrum, bana bir şey ikram
Taşıyın bakayım.
ben ben size
Allah razı olsun.
edeydim, ayıp.
Yaylada görüşürüz.
yoğurt var mı?
Hı?
Yoğurt var.
Var, var.
Bir çalkama yapalım.
Yaylada görüşürüz. He?
Çalkama.
Çalkama ne ya?
Yoğurttan çalkama yapıyorlar.
Ayran.
Birer bardak.
Ayran.
Evet.
Abi biz hava kararmadan gidelim.
Ben götürürüm seni.
Hava kararmadan gidelim İbrahim abi. Yolda molda kalırız.
At,
Eğer
Şimdi
kendin bilirsin yavrum.
orada bak.
İbrahim abi buradan gidiyoruz. O yola vurmuyoruz. Köyün içinden öyle gittik.
Bak şefim şimdi şuradan gidiyorsun şöyle.
Tamam.
Şu yol, o yola geçmiyor.
O yolu geçmiyorum.
Orada buradan gittin, şu çamlığın bittiği yerde böyle yol var.
Böyle gittim. Tamam.
Yol oradan yukarı dönüyoruz.
Sağa mı döneceğim, sola mı? Yukarı döneceğim.
Yukarı döndük, diyelim ki mesela diyelim ki yirmi dakika gittik.
yirmi dakika mı?
yirmi, on dakika diyelim. O arabayla ben yirmi dakika yürüyerek gidiyorum ben.
He.
on beş dakika gidince birisi Vezirköprü'ye gidiyor, birisi Şenliğe gidiyor.
Tamam. Yazıyor mu?
Yazmıyor. Yazmıyor.
Bu akşam bizim Vezirköprü'ye kadar yolumuz var değerli dostlar.
Ama yok, yok ama şu var. Grader temizlemiş, o yolu devam edersen Şenliğe götürürler.
Evet. Eyvallah.
Ama bir de
Grader'in temizliği yoldan devam edersen Şenliğe gidersin.
evet, evet.
Yoksa Vezirköprü'ye gidersin diyorsun.
Vezirköprü'ye gidersin, bir döner yersin.
Var, köprüye gittin canım.
İyi hadi bakalım gidiyoruz biz abi. Evet değerli izleyicilerimiz. Biz Pusacak'tan ayrılamıyor çünkü İbrahim abi yol tarif edelim derken neredeyse bizi Amasya'ya gönderecek. Ama Fatma ablam var ya, demin dedi ya hemen yoğurttan ayran yapayım diye. Gelivi, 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 gelivi. Anneme bak var ya, biz yol tarif... Gel abi İbrahim abi gelsene ya.
Gel.
Gel gel bir şey olmaz, gel gel gel. Allah Allah şuna bak bak.
Kendi evimize de giriyor.
Anneme bak ya. Annem hemen iki dakikada yoğurdu gitmiş özlemiş abi, ayranı yapmış getirmiş ya.
Tamam.
Allah senin ananın canına değsin. Babanın canına değsin.
Helal olsun.
Şu güzelliğe bakar mısınız değerli dostlar ya? Of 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 of. Şu güzelliğe bakar mısınız? İşte benim Amasyalı vatansever, millet sever, bayrak sever, toprak sever.
İnşallah.
Fatma annemle İbrahim abim değerli dostlar. Oh şöyle doldurduk.
Üstünü doldur daha.
De- değerli dostlar biz
Olsun,
Ama
bunları
fark etmez, fark etmez yavrum.
ama aşçılık yapamayacaksın.
biz bunları değerli dostlarımız ne yapacağız?
Aşçılık yapamıyorsun.
Şoför kardeşimize, yanımızdaki Kazım kardeşimize, kameraman kardeşimize vereceğiz ama biz bunu ne yapacağız abi?
Tam. İçeceksin.
İçecek.
Helal olarak içeceksin.
Helal olsun anamın, damadın, kaynamın, kaynatamın hepsinin canına değsin.
Bak kendisi döktü abi, ben dökmedim ha.
Oh.
Ama kendini döktün ha.
Abi şurada bir tıngır mıngır bir şey. O ne?
Abi onu tilki gelmesin diye yaptım ben onu. Gece evet.
Allah Allah, onu görünce tilki gelmiyor mu?
Onu ihmal ettim ben kendim. O rüzgardan döndüğü zaman
İhmal mi ettin, ihmal
Sarılma,
evet.
mı ettin?
İhmal ettim yani
sarılma yavrum.
<laughs>
ya işte plan proje kadar <laughs> oldu yani.
O kadar oldu. O ne oluyor öyle dönünce?
O şimdi dönünce rüzgardan dönünce tilki gelemiyor tavuklara.
Allah Allah.
Evet.
Onu bir şey zannediyor ya.
Evet bak şimdi karşıdaki rüzgardan öğrendim yani.
Eyvallah. Değerli dostlar mükemmel olmuş. Ölmüşlerin canına değsin.
Helal olsun yavrum, helal olsun.
Ölmüşlerin canına değsin.
Helal olsun abi.
Helal olsun, ayıp ettin. Helal olmasa ben gitmem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.